İçinde C S S e, kullanımını göstermek istiyorum. Öncelikle üç farklı şekilde kullanabilirsiniz demiştik. E, style kodları açarak kullanabilirsiniz. Farklı bir C S S dosyası oluşturarak, çağırarak kullanabilirsiniz. Ve kod içinde kullanabilirsiniz. Şimdi kod içinde nasıl kullanılır bunu öğreneceğiz. Öncelikle e, basit bir tablo oluşturalım. Ve içine birkaç yazı yazalım arkadaşlar. Şöyle otomatikman yazılar yazalım. Rastgele. Ve bunu kaydedelim masa üstüne. Enter. F on iki ile çalıştıralım. Gördüğünüz üzere e, fazla bir e, özelliği mevcut olmayan sade bir web şeyi geldi. Kodlarına baktığımızda ise sadece e, table ve e, table'a başlayıp table'a bittiğini görüyoruz. Buradan tabi e, değiştirebilirsiniz özelliklerini. Yalnız kod içinde C S S kullanımı üç e, farklı şekilde oluyor. Bir table'da, e, div'de kullanabilirsiniz, table'da kullanabilirsiniz. Artı e, yazılarda kullanılan span ile kullanabilirsiniz. Table'da kullanmak için, e, yani bütün diğerleri hepsinde kullanmak için style diye e, kodu yazıyorsunuz ve <clears throat> şu gördüğünüz iki tırnak arasına e, C S S kodlarını yazıyorsunuz. İşte diyorsunuz background color diyorsunuz. E, açık gri olsun ve color diyorsunuz. Ve bir renk olsun diyorsunuz. Ve border e, bir kalınlığında olsun. Bunları tabi ileriki derslerde öğreneceğiz. Kaydedelim. Şimdi çalıştıralım bunu. Göründüğü gibi e, arka planı C C yani e, açık gri yaptı ve e, açık bir yani koyu bir gri de renk yazıları yaptı. Tabi bunu e, değiştirme olanınız mevcut. Mesela bunu red diyelim. Gördüğünüz üzere table'ın e, border'ını yani çevresini kırmızı, e, daha doğrusu kenarlarını çerçeve diyelim biz buna, border'ını e, kırmızı yaptı ve bir kalınlığında yaptı. bir P X. Yani kod içinde kullanımı böyle. E, bir de div'de göstermek istiyorum ben size. Div diyelim. İleride div'lerle çalışacağız genelde sık sık. E, div class e, etiket belirtmemişim. Div I D diyelim. Buna bir isim tanımlayalım. Egemen olsun. Ve e, table'da kullandığımız gibi style diyoruz. Ve e, background color değişik bir renk yapalım bu sefer. Şöyle bir şey uygulayalım ve kapatalım. İki tırnak arasında e, div'i tabii ki kapatmadık. Div'i kapatmazsanız bu çalışmaz ve div'i de kapatalım. E, kapattığımda e, gördüğünüz gibi Dreamweaver'ın e, hemen tamamlaması ile kapandı. İçinde hiçbir şey olmadığı için hiçbir şey gözükmeyecek. Sadece div gözükecek. Gördüğünüz gibi div'i de e, width yani genişlik belirtmediğim için ekranın hepsini kapa, e, kaplıyor div. Bunu ileriki derslerde çalışma mantığını anlatacağım.
İçine bir de bir yazı yazalım. İşte göstermelik, işte yazıyı da yazdık. Ayrıyetten bir de e, span'da kullanabiliyordunuz. Onun için de e, şöyle bir Webrazzi açalım. Webrazzi'den basit bir yazı alacağım şimdi. Buraya yapıştırdım. Gördüğünüz üzere. E, şimdi bu yazıyı e, daha doğrusu şunu bir kopyalayalım. Span'ı alalım en baş. Span textlerde kullanılıyor genelde. Span diyelim. I D işte yazı veya Webrazzi diyelim. Severek takip ettiğim bir blog. Ee, Webrazzi. Style diyoruz gene tekrar diğer ikisinde kullandığımız gibi. Ve e, font diyelim on iki P X Arial, e, ne olsun? Letter birbiriyle uzaklığı eksi sıfır nokta bir P X ve background color bir sarı gibi bir şey yapalım bunda. Hemen e, renk paletinden seçelim. Ve e, span'ı kapatacağım. Şu arayı da e, seçtiğim yazıyı kopyalayacağım. Gördüğünüz gibi span kodları arasında kalıyor ve e, kaydedip çalıştırdığımda gördüğünüz gibi e, kopyaladığım yazıyı görüyorum. Yani üç farklı e, şekilde kod içinde kullanabilirsiniz. Span, div ve table. Ama e, full C S S yapmak için tabii ki divler ile çalışacaksınız. Table'lardan belli bir zaman sonra ayrılacağız e, ve spanlar ile çalışacağız. E, bu dersten de şimdilik bu kadar.